Tamam. Biraz da Fener'den bahsedelim. Ben hiç Fener'den bahsetmek istemiyorum artık.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bık.
Yani. Ha dışarıda kazanıyorlar, içeride kaybediyorlar. Fenerbahçe'de oyun diye bir şey yok. Ha biri çıksın da bir şey yapsın diye bir sanki oyun oynuyorlar. Dün iyi oynadılar. Fakat ben yine de e, Erol Bulut'un bu işi götüremeyeceğine inanıyorum. Şampiyon olmaları bence zor. Şampiyon olsalar bile Erol Bulut bu sezon sonunda mutlaka istifasını verecek. Bekliyor. yirmi dokuzuncu haftaya girdik. Bundan sonra geçmiş olsun. Kağıt üstüne baktığımızda ligin en iyi kadrosu gibi gözüküyor. Kadro olarak. Hem de kalite ve derinlik olarak. Ama e, yok yani bir sonuç yok yani. Malzeme iyi. Her şey iyi. Fakat ortaya çıkan bir kötü. Aşçısı kötü yani. Mesela ben de e, yaptık. E, şambalimizi yaptık. Bundan sonra da yapacağız inşallah. Malzememiz de güzeldi. E, tadı da yani güzel oldu. Lezzetli oldu. Aşçısı da iyi. Ha, şambaliyi de iyi bağladık. <laughs> Şuradan ulaşabilirsiniz. Olsun, oradan da bulur onlar. Ha buradan ha oradan. Evet. Yani geçen şambali yapmıştık. Onun tarif videosuna da şuradan e, ulaşabilirsiniz efendim. <laughs> Sıcak evet. Allah piştim yani, ateş bastı çabuk. Şimdi e, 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 ne diyecektim? Kapat. Beyaz yanacak. Öf, çok sıcak oldu hakikaten, aç. Öf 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 hadi aç. Şimdi Fenerbahçelilerin on dört maçta on bir galibiyetleri var. Deplasman maçlarında otuz beş puan toplamış. Çarp iki ile yetmiş. Eğer içeride de aynı şeyi gösterseydi olayı, bu sefer Beşiktaş'ın önüne geçecekti. on üç puandan Beşiktaş'ın önünde olacaktı. Şampiyon diyebilirdik ama kaybetti, o şansını kaybetti. Evet, Fenerbahçeliler için üzücü bir durum. Artık geçmiş olsun mu diyelim, ne diyelim. İki haftadır Manchester'dan, Manchester City'den bahsediyordum. Fakat ona da mı nazarım değdi bilmiyorum. Ben kimi övdüysem kaybediyor. İddiacılar, ben ne dersem tersini oynayın kazanırsınız. Sakın ha, ben öyle espri olarak takıldım. Oynayın da demiyorum kimseye. Hele o küçüklere, on sekiz yaş altına. Günah, öyle bir şeyde girmeyin. Ama helal olsun.
Manchester e, United'ına olmadı. Öbür Manchester yani. Al sana kırmızı olan e, Manchester United. Evet, evet e, esas Manchester City'sin. Söyleyemedim gene. Yani benim artık e, kusuruma bakmayın, pek dilim dönmüyor öyle yabancı kelimelere. Aa, e, o maçtan ilgili ona style e, ona günay olmadı gene. Ona Güler e, Stalon. Ay gene söyleyemedim ya, rezil olduk. Burayı kesersin bak, ben söyleyemedim bak ha. Beni rezil etmeyin. Minister, e, Minister, Minister, Manchester United'ın e, teknik direktörü. Müthiş bir oyunla iki sıfır kazandılar. Manchester'ı kırmızıya da boyadılar. Evet, budur. Şey, bu haftaki görüşlerimiz bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hepinize bye. Abone olmayı unutmayınız. Selamlar. Hmm. İyi hadi bakayım, çerezimi de yiyeyim bari. Ben de bir şeyler yemeden kafa çalışmıyor mu ne? Efendim, abone olmayı, yeni videolarımızdan haberdar olmak için zile basmayı unutmayınız. Ayrıca videoyu şu işaretle beğenirseniz de seviniriz. Bye.